Cumhur İttifakı yine bir seçim öncesi hilelere başladı. Gaziantep'in Karkamış ilçesinde, Suriye'nin Cerablus ilçesinde görev yapan üç yüzden fazla asker yerel seçimde seçmen dengesini değiştirmek için Karkamış'ın, Karkamış ilçemizin Etiler mahallesine kaydettirilmiştir. Türkiye'nin her tarafından bu şekilde haberler gelmektedir. Kimisi köyden, kimisi şehirden, kimisi ilçeden ama özellikle ya sınır bölgelerinde askerlerin getirilerek kaydettiğine dair yoğun şikayetler almaktayız. Herhalde bu şekilde emekliden, emeklide dalga geçmekten, emekliyi ezmekten dolayı emekliden umudunu kesen A K P iktidarı gözünü yine seçim hilelerine dikmiş durumda gözüküyor. Ayrıca bir başka konuya değinmek istiyorum. Genç çocuklarımız, ilkokul öğrencilerimiz simit alma parası, simit parası bulamazken, bir tost parası bile bulamazken ben Saraylar Sultanı Sayın Erdoğan'ın saraylarını saymak istiyorum size kısaca. Dolmabahçe Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Yıldız Sarayı, Vahdettin Köşkü, Huber Köşkü, Florya Köşkü, Aynalı Kavak Kasrı, Beykoz Kasrı, Çankaya Köşkü ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Ama bir de bunun yanında hani burada konuşmalarda şiirler söylenmeye başladı. Ben de kısaca bir şiirden iki mısra söylemek istiyorum. Deniyor ya, gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüzdür. Her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanı gitmese de senede bir gün yirmi beş Ağustos'ta gittiği saraya, Sayın Cumhurbaşkanı Ahlat Köşkü Sarayı'na ne kadar para harcamış arkadaşlar. Şimdi Bitlis'teki Ahlat Köşkü'ne iki bin yirmi dört yatırım yılı programına tekrar alınmış ve Ahlat Köşkü'nün maliyeti altı yüz altmış iki milyon dört yüz kırk bin T L'den bir milyar iki yüz on dokuz milyon dokuz yüz bir bin beş yüz doksan sekiz T L'ye çıkarılmış. Bir de Okluk Koyu var. Ona da ne zaman gideceği, gidip gitmeyeceği belli değil. Bunlar on iki sarayın üzerine bir de Okluk Koyu var. Okluk Koyu da iki bin yirmi dört yılı programına dahil edilmiş ve proje tutarı altı yüz seksen beş milyon beş yüz bin T L'den yedi yüz yirmi beş milyon üç yüz altmış iki bin yedi yüz otuz sekiz milyon T L'ye çıkarılmış. Ama bu, bu arada yüz binlerce insanın geçim kaynağı olan yetmiş seksen köyün geçim kaynağı